Şişenin bilançosu geldi. Merak edilen bir hisse çünkü çok uzun zamandır dinleniyor. Yatayda düştü. Tepeden aşağıda uzun zamandır. Büyük hisse. Biraz bilançoda düzelmeler var gibi. Bakın çubuklarda ciro fena değil. FAVÖK iyi gelmiş. Kar da açıklamış. Bu yüzden acaba bir dönüş mü geliyor artık hisse uçuşa mı geçecek diye insanlar düşünüyor. Hissenin hala FK'sı FD FAVÖK'ü hala pahalı. Evet ama hani geriden gelen bilançolar da etkiliyor. Çünkü son 4'ü topladığın için ama son bilançoda karda FAVÖK'te toparlanmalar var. Hani her bilanço böyle gelse rasyolar düşecek. PDD 0.5 ucuz. Şimdi yatırım fonlarının takas analizindeki lotlarına bakıyorum. Bakın artış var şuradan itibaren. Ne zaman bu zoom'u yapayım biraz. 1 Mart'tan itibaren yatırım fonları arttırmış. 60 milyondan 90 milyona çıkmışlar lot sayısı olarak. Demek ki bilançonun iyi geleceğini biraz kestirmişler herhalde. Takasın %5'i yatırım fonlarında. Emeklilik fonları falan da vardır. Şimdi detaylara bakalım. Nakitlerde aynı. Finansal yatırımları biraz artmış. Alacaklar aynı. Stoklar aynı. Evet, net borcu biraz artmış. Bu kötü. Yani 100 milyardan 112 milyara çıkmış. Şimdi hani işte bilanço iyiydi, FAVÖK iyiydi, net kar iyiydi ama borcu artmış. Şimdi bu niye olabilir? Herhalde yatırıma gitti para. Ama ne kadar harcanmış? Duran varlık alımı 6 milyar son 3 ayda. Şimdi 6 milyar yatırıma gitti ama net borcun 12 milyar arttı. Esas işinden elde ettiğin nakitte 12,5 milyar. Bakın kendi esas işinden 12,5 milyar nakit elde ettin. 6,5'u yatırımlara gitti anladık. Peki geri kalan 6,5 nerede? Çünkü yeni borçlanma da yapmışsın. 4 milyar borç ödedin, 13 milyar yeni borç çektin. Ha, detaya baksak buluruz nerede olduğunu. Bakalım. Yatırımlara 8 milyar gitmiş. 6,5 milyarı duran varlık yatırımı. 1 milyar nakit avans vermiş. 2 milyar diğer nakit çıkışları. Şimdi diğer ne diğer? Evet ama yine de nakitlerini bu dönemde arttırmış. Peki net borç nasıl arttı o zaman? Nakit arttı, borç nasıl daha fazla arttı? Demek ki çektiği borç daha fazla demek ki. Evet, hisse 32'lerden 39'a geldi. Endekse birlikte yükseldi ama zirvesi 56. Daha oraya gitse, yükselse, çanağı katlasa falan daha çok yolu var. Peki bilançolar bunu destekliyor mu dersek eğer, yani bu bilançoda gelir tabloları iyi, FAVÖK iyi ama yeni borçlanmaların olması, net borcun artması hoşuma gitmedi. Peki yatırım yapıyor bu firma, evet ama yatırıma para harcama var zaten. Esas işinden de bir nakit akışı elde etti. O zaman borçlanmaması lazımdı bence. O yüzden yani bilanço bana çok güven vermedi açıkçası. Yeni borçlanmalar olduğu için. Yatırımdan daha fazla borçlanma olduğu için. Şimdi faaliyet raporunda yatırımlarla ilgili bir bilgi görmedim. Genelde şişe yatırımları anlatıyordu faaliyet raporunda ama o yıl sonuna gelecek herhalde. Her bilançoda yapmıyorlar çünkü. Evet, dirençler 40 lira, 43 lira. Peki bu bilgiler ışığında hisse iyi mi, alınır mı? Yani şimdi ben en önemli bilgileri size koydum. Karar sizin ama hani illa fikrimi soracak olursanız beni alım yaptıracak kadar heyecanlandırmadı. Ama bu borçlanma durumları olmasa dalardım yani. Yeni borçlanmalar olmasa. Peki hisse pazartesi günü artı mı yapar eksi mi? Muhtemelen artı yapar çünkü gelir tablosu iyi geldi.